Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz Yükleniyor kanalına. Bugünkü videomuzda bütün görevleri bitirmeye çalışacağız. İlk önce görevlerimize bakalım. Birçok görev var. Sezonluk görevler bayağı birikti. Video için biriktirdim. Dükkanda ücretsiz şeyler alalım ilk önce. bin, iki bin mücevher var. Günlük hediye olarak da beş kredi var. Evet, burada Byron'u açmaya çalışıyorum. Az kaldı. Bugünkü görevleri bitirirsek büyük ihtimal olur. İlk önce en fazla görev hangisine varmış ona bakıyorum düşük kupalarda. İlk önce Rosa'yı yapalım.
Hello, hello, hello. Pedals to the metal.
Görevleri neymiş? yüz bin hasar ver ve beş savaş kazan. Hemen yaparız, kolay. Tamam, çift, ha, çift değil. Bunun ne görevi var? Çift hesaplaşmanın. altmış bin hasar ver. beş savaş kazan, beş savaş kazan, beş savaş kazan, beş savaş kazan. on beş düşman yok et, beş savaş kazan, sekiz savaş kazan. Birçok görev var çift hesaplaşmada. Tekte var ama tekte sıkıntıya girmeyelim. Evet, şimdi başlıyor. Önceki videomuzda bir yorum geldi. dört yorum daha gelirse yapacağım görev videosunu. Siz de yorum atmayı unutmayın.
Time to take care of the weeds.
Evet arkadaşlar, başladık şimdi.
Oh, bother. Ready for composting.
Birinci kilimizi aldık. on beş kişi yok etmemiz gerekiyor. Aman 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 aman, az kaldı canım.
Leave me alone.
Evet, bir takımı kendim yok ettim diyecektim.
Botany for the win.
Aman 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 aman, çok. Şurayı almam lazım ama girişi kapandı. Kırayım da hasar kaydı gelsin bana. Bir takımı arkadaşımla beraber, eşleşmeden gelen arkadaşımla beraber kap öldürdük diyecektim.
Leave me alone.
Flower power!
Aa, yeter ya.
You're having a laugh.
Takım ölmedi ya. Gerçekten. Ayıp. Şimdi bitti senin için. Yes. Hemen şöyle ortaya atlıyorum. Dediğim ve tam orada bir Rosa var.
Leave me alone.
Canım azaldı, yoksa öldürdüm onu.
Botany for the win.
Aman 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 aman, canım çok az. Carl bana ultisini atarsa çok kötü olacak.
Hello, hello, hello.
Evet, onlara bir fake attım şimdi. Arkadaşım gelmesini bekliyorum için. Arkadaşım da geldi. Evet arkadaşlar, arkadaşım öldürdü.
You go, girl.
Aa, yanlış yerde kaldım, ölüyordum az daha. Ve arkadaşım yine öldü. Hadi hadi. Evet arkadaşlar.
Ready for composting.
İlk maçımızı kazandık. Hiç ölmedim. beş kişi öldürdüm. Görüyorsunuz dört sayfa on iki görev var. Buradan çok bir şey çıkmaz.
Rare.
Bu video çok uzun sürebilir arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Belki hepsini yapmayız, yarısını yaparız. Daha bir maç dört dakika sürdü. Bazen uzun sürüyor.
Hello, hello, hello. Leave me alone.
Şu karakter de çok şey ya. Çok hasar veriyor. Benim için olmadı. Ortaya atladık şöyle. Evet o. A F K kaldı zannettim. Öldürür onu. Oyun kuracağım. Hmm. Bota da benziyor biraz ama. Yani tamam.
Don't bother.
Ay aman aman aman.
Ah, fungus.
Canı çok azalmıştı ama ölmedi. Ulti şeyini kullandı, neydi o? Aksesuarını kullandı. Abi git ya.
Hello, hello, hello. This is Ferrari.
Arkadaşlar üçüncü olmayalım yeter ya. İkinci olalım, gözünüzü seveyim ya. Aman aman aman.
Fungus.
Nasıl ya? Arkadaşımın doğması var. Fark ettirdik biraz ama olsun.
Pedals to To the metal.
Görevlere bakayım. Bir maç tekrar oynaya basarsak bir görev bitiyor. İlk görev bitecek arkadaşlar galiba bu maç tekrar oynaya basarsak.
Trying to take care of the weeds.
Video yirmi dakikadan fazla sürmemesi için çok gayret etmeye çalışıyorum. Allah, bunlar kim ya? Gelme buraya, gitme. Adam önüme düşüyor ya. Ölecek şimdi, benim başıma kalacak. Var, öldü. Niye gidiyorsun ki? Ya Edgar'ın yani ultisi yok Allah'tan Edgar'ın şu an. Rosa da çok güzel saldıramıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Edgar orada birisine saldırmış diyecektim aman aman öldürdüm beni. Yapma, adamın canı çok az. Ya nasıl ya? Ya oynamayı bilmiyor ya. Oynamıyor arkadaşlar. Tekrar oynayabilerek basmadım.
Hello, hello, hello.
Başka karakter seçelim. Oynayamıyor adam.
I'm detecting seismic activity.
Carl'ı seçtim. Görevlerine bakalım. Hasar, hasar. yüz bin hasar vereceğiz. Tamam, iyi. Hasar ve maç kazanmayla çok görevimiz var. Arkadaşlar bu arada görevlerin hepsini bitireceğiz ama aşamalı olanları bitirmeyeceğiz. Onları başka videonun konusu olarak ayarlayacağım ben.
I'm detecting seismic activity.
Bu nasıl karakter ya? Bu da mı Carl? Yok, bu Poco. Yani Carl'a benzettim. Bunları alırım ama. Ha, öldüm. Tüh, tüh, git buradan. Oo. Gelirsen seni öldürürüm bu arada. Bunu öldürebilir miyim ben? Aman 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 aman. Aa, nasıl öldürdüm? Ha, öldürmüşüm ya. Bir an hayır hayır aman Allah'ım ya. Ölecek ki bu Poco şimdi. Of. Ya gitme gitme ya. O neyine güveniyorsun ya? Of. Olmuyor, yok. Allah'ım ya. Tövbe estağfurullah.
Let's uncover the mystery of history.
E ben kırarım. Git başka bir şey kır ya.
Botlar ya. Oynamayı bilmiyorlar gerçekten. Heh, ne yaptın, onu mu öldüreceğim? Frank olmasa kendisi öldüremez. Bir kişi daha var orada, onu öldürdü ama öldürecek. Öldürdü. Orada şu an onun, o Frank olmasa hiç kimse öldüremezdi. Hı, ben öldürdüm. Kilini çalarım işte böyle. Ben de öldürüyorum orada arkadaşlar. E şunu alsana ya. Allah Allah. Bir hemen adama dalıyor. Şu. Bunu bilmiyorum ama. Ben öldüm. Aa, öyle bir şey mi? Yanıyorsun. Ben öldürdüm. Az, az bırak, ben öldüreceğim ya. Oo. Yani ben ondan fazla kişi öldürdüm. Çıkayım ya. sekiz kupa ve arkadaşlar görev bitirmişiz. Hemen bakalım. Evet, bunu alayım. Byron'un çıkması lazım. Acil bir şekilde. Bunun bakalım ne görevi kalmış. Hala iki yüz bin hasar görevi var. Arkadaşlar kaç görevimiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bunları saymıyoruz. Bunu da on dört, on beş tane. on beş görevi. Ay yanlış yere bastım. on dakikada bitirebilir miyiz? Ya da on beş dakikada on beş görev bitirmeye çalışıyoruz. on dört dakikada. yirmi beş dakika bağlamaya çalışacağım videoyu arkadaşlar. Burada böyle çok Brawl Stars videoları geliyor ama merak etmeyin, diğerleri de gelecek.
So little time.
Yanlış yere attım. Yarın büyük ihtimal D L S videosu gelebilir. Arkadaşlar gidin ya. Öldürürüm onu ben. Yes. Of arkadaşlar, canı çok az. Rosa kilimi çaldı ya. Aa, ölme ya, nasıl ya? Bot ya. Çıksın öyle. Ya of, yanlışlıkla bastım. O çık çıktı zannettim, öyle basacaktım ya.
Görev bitmez ki. on beş görevi nasıl bitireceğim? on dakikada, on iki dakikada. Bu sefer direkt adama dalacağım. Vazgeçtim. Ama canını azaltayım ya. Hatta gel bakayım sen. Kaçma. Niye kaçıyorsun? Seni öldüreceğim. Ultim boşuna gitmesin de. Ay ya. Yürüyor zannettim ya. Aman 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 aman. Ne ultisini başa kullandı. Ha, Edgar var orada. Arkadaşlar şu an burası gerçekten savaş alanı. O bir, bir, bir. Bak gitsen de şu ismini bilmediğim yaratık. Lan nasıl ölüyorsun oradan ya? Allah. Tamam. Allah. Of. Bu sefer benim. Düştüm orada. Çıkmasını bekleyeceğim. Oynayamıyor ki bu. Çık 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 çık. Basmam ki. Şurada aslan. Çık daha çık. Neyi bekliyor? Oynamam ki. Bir görev daha bitti arkadaşlar. Kaldı on dört. Carl'ın iki tane yüz bin hasar var. Biri doksan sekiz, diğeri ise otuz yedi binlerde bir şey. otuz altı bin. Hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar ben P U B G'de as birim. Rütbem as bir. Siz de hangi rütbeyseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Bana Buzz çıkmasını çok istiyorum. Buzz. Çünkü çok güzel oyuncu. Öldü. Hareket et. Oo, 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 şaka yaptım abi. Şunları alacağım. Şuradan atlayayım mı? Yok. Şuradan çık çık çık. Ha. Evet canım. Aha ah be. Ben öldürdüm onu. Evet, benim arkadaşımı öldüren yaratığı öldürdüm bir. Şimdi onun arkadaşı burada mı? Değil. Burada mı? Orada değil. Şurada mı? Değil. Burada mı? Burada değil. Nerede bu? Buradaymış. Oh. Aman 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 aman. Oo oo. De. Oh. Yaklaş. Niye kaçıyorsun? Nereye gitti bu? Ha, bir an onun arkadaşı doğdu zannettim, doğdu bile.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Bu maçta kazandık. üç kişi öldürdü işte. Çok güzel ve iki sayfa görev bitti arkadaşlar. Çıkayım. Bu görevleri almam lazım.
Carl is my name.
dokuz kupa geldi.
Geology is my game.
Ve iki bin yedi yüz doksan altı şey geldi ve üç tane şey açabiliyoruz. Şunu açalım. Verenler bir şey çıkmaz. Para çıktı. Çünkü param az ve karakter geliştirmem lazım. Güzel. Kaçtı? bin sekiz yüz elli iki lira paramız oldu. Carl'ın kaç görevi kalmış? Bir tane ve o da yirmi bin. Bu arada bir kişi daha öldürürsek bir görev daha bitiyor. Bakıyorum başka. Evet. Bu maç alabileceğimiz iki tane şey var. İki görev. Bir düşman yok etmek, bir de şunu yapabilirsek oluyor.
Three coins.
on altı dakika oldu video. yirmi beş dakikaya bitebilir ya, biter diye düşünüyorum inşallah.
Carl is my name.
Uyuma.
Geology is my game.
Ya git git başka bir yere git, anlamıyorsun. Bunlar sağır ya. Oynamayı bilmiyorlar. Git lan git. Bu karakterden bende de var. Şu saldırdığım karakterden. Şahane, çok güzel bir oyuncu bu arada. Ya Allah Allah. Hep bu nasıl nasıl geçiyor? Ay atlamasaydım keşke ya. Şaka şaka. Ben denizin içinden geçtim. Gitme sen de. Şurada bir kutu gördüm. Bu arada Carl'ın bir avantajı atınca şeyin geri geldiğinde de hasar veriyor. Aha önüme düştü işte bu sefer. Ya bir gitme. Aha birini öldürdü bizim arkadaş. Diğerini de öldürür mü diyecektim. Öldüremedi. Oo Leon abi. Bak Leon ya. Hile ya. Killerimi çaldı. Ya. Bu bar susamış galiba. Adam daha iyi tekrar doğdu, yine öldü. Şunun ölmesi lazım. Aa cana bak. Yes.
Evolution must have passed you by.
Bu arada arkadaşlar maçı bizim kazanmamız lazım. Çok iyi oynuyoruz şu an. Ya arkadaşım ölmüş. <gasps> Az daha ölüyordum ha. Ay az daha kalıyordu canım. Maç hani bizdeydi maç? Ha şimdi öldüm. Ölmesem iyiydi. Evet, maç onlarda. Ben ölmeseydim. sekiz beş saniye dayandı. Ya bir, bir saniye. Aa. Orta, orada maç bitti. Doğmadım. Öldüm zannediyorum ya. Of. Süper Ender. Süper Ender. Of. Tamam ya. Para çıksın. Evet. Görevlerimizi verdi, veriyorlar. bin altmış tane. Bir tane daha şey açıldı. O da en yes. Kredi en güzel. Byron açılabilir bu videoda. Carl'ın görevi bitti arkadaşlar. Ve kalan bir, iki, üç, dört, beş, altı tane görev var. Evet. altı tane görev iyi. Ama Mortis'te falan olmasa iyi. on beş düşman nasıl yok edeyim ben onlarla? Soygun oynayacağız bir tur. İki tur. Ay ne soygunu ya. Of, yanlış söyledim. İki tur elmas kapmaca oynayalım. Koltuğu alalım. İki tur elmas kapmaca. Ya da hesaplaşma. İki tur. Ondan sonra diğerlerine bakarız. Colt gel bakalım. Colt'un bende üç tane kostüm var. Yakışıklı Colt'u alacağım. Şöyle bakayım, güzel şeyi var mı ama yok. Evet arkadaşlar, yirmi, yirmi birinci dakikadayız. Şu an yirmi birinci yirmi bire girdi. Evet. Evet. Karakterlerimiz çok uyuyor. Oto eşleşmeden gelen kişiyle. Çünkü Allah boşa gitti. Boşa gitmese var ya. Oh şaka şaka. Ya! Üçüncü olduk Allah'tan. Ha, hiç görev tamamlayamadım. Tekrar oyna diyeyim de hemen. Orada bunlar üçüncü olmamın sebebi çok yüksek kupa. yirmi iki rütbe çok yüksek değil de bana göre yüksek. Çünkü en yüksek kupalı oyuncum Colt.
Bu arada arkadaşlar bu videoda Byron açılırsa bir dahaki videoda Brawl, bir dahaki Brawl Stars videosunda Byron'u on rütbe yaptık videosu çekeceğiz. Ya niye ölüyorsun? Takılı kaldı ortada. Git be. Ama atamadı Allah Allah'tan. Allah. Ve yine boşa gitti ya. Ben bir daha şey kullanmayacağım. Aman. Nasıl tek atıyor bana ya? Bayan gözünü seveyim ben. Gitme. Öleceksin. Beni duydu. Gitmedi.
Hello, hello, hello.
Here I come.
Şu kişi var. Değil ona birazcık. Evet arkadaşlar görüyorsunuz alan o kadar daraldı ama hiç kimse ölmüyor. Beşinci olan takıma gerçekten çok yazık. İnşallah. Şu an o Colt bizi bir vs iki atıp alabilir. Alabilir. iki vs iki atmaya hiç değmez. Ya nasıl tek atıyor bu adam bize? Oy bak görüyor musun? Üç takım kaldı. İkinci olsak bile yeter bana yani. Ya oğlum bu nasıl bir karakter ya? Git ya. Cini nasıl tekliyor oğlum adamı ya? Bu sefer öldü. Evet öldü. Üçüncü mü oldu? Evet üçüncü oldu. Yok oynamayacağım. Kodla oynanmıyor yok.
Too pretty for pain.
yirmi üç dakika oldu. Bütün görevleri bitiremedim. Görev değiştirmek istiyorum. Görev değiştir tuşuna basıyorum. Bir iki tane değiştirebiliyor muyum acaba? Şunu bir değiştireyim. Tam beş defa değiştirme hakkı varmış. Ya of ya. Ben zaten Pam'in şeyini değiştirecektim şimdi. Of. Şansıma tüküreyim ya. Sen de git. Başka bir şey gelsin. Bu iyileştirme miydi? Hayır. Hayır. Bir de şunu değiştireceğim. Of, hasar verme. Hasar verme. Allah'ım ya. Bari üçünden aynı ver. Bari şunu değiştireyim ya. Ya bu kalsın. Bunu değiştireyim.
Ya, of yok, bunu da değiştireceğim. Daha değiştirmeyeceğim. Hakkım yok zaten. beş savaş, üç savaş ne? <clears throat> Çıldıracağım. Yeter. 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 Çıldırtmak istiyor insan ya. Geldi geldi.
My fizzle is ready to sizzle.
İlk önce arkadaşlar bir bir tur ya da iki tur olması lazım elmas kapmaca. İki tur maç kazanacağız ilk önce. Ondan sonra yine otuz dakikaya bağlandı. otuz dakikada olmaz ki. Bu video böyle oldu maalesef arkadaşlar. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Time to shoot and loot.
Abuk subuk görevler verdiği için. Evet, bu maçta iyi geçiyor. İkisini de alsam çok iyi.
Show some respect.
Şuraya kadar dört de bende ha. Ve kimde Colt var ya? Aa, şuna.
I'll never miss this. I'm gonna find you.
Ben nasıl öldüm? Al onları, al onları, al onları.
Time to turn and burn.
Al. Şu karakter var bir tane arkadaşlar.
Hey, I got a job to do.
Çok hasar veriyor. Bizim adam ölmüş.
You got me.
Ve almışlar şeylerini.
This time.
Ben de öldüm. dokuz puan oldu.
Now, come on, let me show you how it's done.
Maç bizdeyken onlara döndü. Kaç? Oo, şunda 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 nasıl ya?
Oh, so you... Time to turn and burn.
Öldürün. Öldür. Öldür.
You messed with the wrong mom. Bulldog Gang never forgets.
Of ya. Kaybettik.
I'm shoulder to the holder.
Maalesef. Aa, öldürdük bir anda. Ben de hareket etmiyorum kaybettik diye. Son saniye kala.
Turning up the heat.
Ya bu belli şey ne işe yarıyor ya? Hiçbir şey işe yaramıyor ki. Şu şeyi öldürmemiz. Heh. Çok güzel bir maçtı. Evet evet.
dört defa ölmüşüm. Hiç de umurumda değil. Arkadaşlar
Gotta get a hot start.
görevler bitmedi bu video maalesef. Bir dahaki video bunun ikincisini çekeceğim ve hiçbir görev ellemeyeceğim. Atacağım arkadaşlar. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın ve yorum da atmayı unutmayın. beş tane görev gelecek. O görevlerle görev videosu çekeceğim. beş görev yeterli arkadaşlar. dört görev daha lazım. Bir yorum gelmişti. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.